Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda sürpriz kutu açılımı yapacağız. Görmüş olduğunuz kutunun içerisinde kümesime kan değişimi olarak e, bir artı bir hayvan getirdim. Türünü söylemiyorum. Hatta şöyle de koyayım. Görmüş olduğunuz kutunun içerisinde hangi tür olduğunu tahmin edenler yoruma yazsınlar. Doğru bilenleri tebrik edeceğim. Bakalım kimlerin hisleri kuvvetli, hep birlikte göreceğiz. Kendine güvenen, tahminine güvenen, hislerine güvenen yorumlara gelsin. Bu kutunun içerisinde kan değişimi için bir artı bir, bir tavuk, bir horoz, yeni bir hayvanımız var. Çok heyecanlıyım. Bunu inceleyerek sizlerle paylaşacağım ve yeni kümesini ayarlayacağız hep birlikte. Ve e, kümesimizdeki kan değişimi çaprazlamaları hızla devam edecek. Bütün ispençlerime öncelikle koskocaman bir maşallah bekliyorum. Civcivlerimiz e, anne babalarına, teyzelerine alıştılar. Arka tarafta dinleniyorlar. Yemlerini, sularını yediler. Hatta eşeleniyorlar, geziyorlar. Geç kız içeri. Kış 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 kış. Hayvanları salamıyorum ama ön teli kapatıyorum. Salmama sebebimse tam tamına bir hafta oldu salçamızı serele. Bütün suyunu çekti. Artık kuruma aşamasında. Adana'da bütün damlarda şu an salça var. Onun da son durumunu paylaşmak istedim. Hadi gelin kutumuzda ne var hep birlikte inceleyelim. Kış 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 kış. Geçin bakalım çocuklar içeri. Bismillah deyip içeriye geçiyorum. Kapımızı örtelim, dışarıya çıkmasınlar. İlk hayvanımı kutudan çıkaracağım. Karanlık olmasın diye kapımı açarak inceleyeceğim. İlk hayvanımı elime aldım ve karşınızda kümesimizde kan değişimi olan olarak gelen ilk dişim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kümesimize kan değişimi için serama geldi. Bu seramamızın altından bir sürü porselen, e, kar yağdı gibi türler çıkacak. Tüyleri zaten altın işlemeli. Gerçekten harika bir kız kendisi. Gelir gelmez ilk yumurtasını da yaptı. Burada olan bir tane tek horozum vardı. Hatta hastalanmıştı ve hayatta döndürmüştüm. Onu yukarı kata aldım. Ve ışıklı katı yeni gelen çiftime ayırdım. Suluğunu, yemliğini taktım. Zeminini temizledim. Ve kızım karşınızda. Gerçekten harika. Avuç kadar bir serama. Küçücük. Ayakları bile mini minnacık. Çok güzel. Göğsü de çok güzel. Ben böyle rengarenk e, seramaları çok seviyorum. Hadi onu kümesimize koyalım. Geç kızım. Hadi bismillah.
Gerçekten çok güzel bir kız. Çok beğendim. Duruşu falan şu an korkudan e, ne yapacağını bilmiyor ama şu an alışmadığı halde kafesteki duruşu çok güzel. Kümesimize hayırlı olsun. Şimdi gelelim erkeğimizi incelemeye. Erkeğimiz de kutuda, Bismillah diyerek alayım. Evet, karşınızda erkeğimiz. Erkeğimizin de duruşu aynı ve tüy renk yapısı hemen hemen aynı. Ama e, kül rengi arkadaşlar. Küllü sarılı. Maşallah, o da avuç kadar. Küçücük. Harika bir horoz. Boynu titrek. Aynı benim sarhoş, arkadaki sarhoş oğlum gibi duruyor kendisi. Şöyle yakından inceleyelim. Bakın göğsünde benekler de var. Ufak ufak. Tüy rengi gri ve altın sarısı arkadaşlar. Kızıl değil. Maşallah maşallah. Onu da dişinin yanına koyalım. Geç bakalım. Oy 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 oy. Oy oy sana oy, kurban olurum. Bin maşallah. Horozumuz kızımızdan da güzel. Bakın arkadaşlar. Şu an alışmadı ve korkuyor kafesten. Buna rağmen duruşu efsane. Maşallah. Bu arada bu hayvanları yeni gören kümesinde çıldırdı. Sakinleşmelerini bekleyeceğim. Ama gerçekten horozumuz harika arkadaşlar. Sizler de lütfen yorum yapın. Kızla rengi uyumlu hemen hemen. Ama kül bir renk olması çok güzel. Çünkü kül tavuğumuzu beyaz tavukla ya da sarı tavukla vurduğumuz zaman efsane değişik çaprazlama renkler ortaya çıkacak. Bu da gerçekten harika bir duygu. İnşallah bu sezon bu yeni çiftimizden bolca yavru alırız. Bin maşallah. Oğlumuz gerçekten harika. Böyle senede bir defa gerek ispençlerde gerek seramalarda kan değişimini yapıyorum. Bu arada oğlumuz beş aylık, yani gencecik bir erkek. Uzun vadede e, harika yavrular alırız inşallah diye umuyorum. İp gibi duruyor maşallah. Uzun uzun sizlere çekerek paylaşmak istedim. Ve dışarıya kaçan tavuklarım salçaya gitmesin diye kontrollü bir şekilde içeriye almam gerekecek. Önce ben çıkayım. Yoksa beni annem öldürür. Sağdan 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 sağdan.
Evet, içeriye aldık. Şimdi kümesimizin diğer hayvanlarını da kısaca göstermek istiyorum. E, biliyorsunuz ki modern game'ler alttaki kafeste daracık yerde duruyordu ve bu benim hoşuma gitmiyordu. Büyük yerlerde de suyu çamur haline getiriyorlardı. Bu da hoşuma gitmiyordu. Çünkü unutmayın, kümesinizin zemini ıslak ve çamursa bütün mikrop bakteriler orada ol-, oluşur ve gerçekten iğrenç şeyler ortaya çıkar. Hani buna, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Üst kafesi temizledim. Üst kafesteki iki artı bir yeni yumurtaya başlayan, bu arada yumurta da toplamaya başladım. Seramalarımı aşağıya aldım. E, muhabbet kuşu suluğu koyarak, dökmeyecekleri şekilde suluğu koyarak modern game'lerimi de hem daha güzel görüntüler alabilmek için üst kafese koydum. Gerçekten güzel bir duygu bu arada. Oğlum efsane duruyor, leylek bacaklılar. Süs tüylerimiz yeni ötüyor bu arada oğlum. Ve kur yapıyor. Değil mi? Bakın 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 bakın. Oğlum daha güzelsin artık. Kızlarımız da burada. Onlar da çok güzel. Maşallah diyelim. Modern game'lerimizin son durumu bu. Leylek bacaklı çocuklarım. Görüyorsunuz iki buçuk üç aylık civcivlerimizin hepsi de orada dinleniyor. Burada bir oğlum hala bu yedek olarak saklıyorum. Ve yedek olarak yukarıda kafeste oğlum var. iki artı bir e, seramalarım orada. Siyah incilerim de orada. Kümesimizin son durumu bu. Civcivlerim burada ve e, çim bıldırcınlarım orada. Bu arada oradan yeni aktarmış olduğum, kafeslere dağıtmış olduğum çim bıldırcınlarımın hepsi yumurtaya başlamış. Bu da harika bir duygu. Sahiplenmek isteyenler sadece çim bıldırcını değil, ispenç yumurtası, serama yumurtası ve çim bıldırcınlarının yumurtasını sahiplenmek isteyenler, ayrıca görmüş olduğunuz bir buçuk aylık se-, e, ispençleri sahiplenmek isteyenler, iki buçuk üç aylık se-, ispençleri sahiplenmek isteyenler Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana mesaj atabilirler. Kümesimin son durumu bu arkadaşlar. Yakından da gösterelim bebeleri. Maşallah taze yumurtalarımız da var. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kümesimize yeni takımımız hayırlı olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.